Erzincan doğumluyum ama çok küçükken falan İstanbul'a taşınmışız. Kurtuluşluyum bu arada. Kurtuluş'ta çocukluğumuz çok iyi geçti bizim. Üniversite bir ara bilgisayar okudum 2 yıl. Ama baktım bu iş bana göre değil. Böyle masa başında benim o hayatım geçmeyecek. Yazılım vesaire falan. Ama Marmara Üniversitesi'ne geçtim 90 senesinde. Çünkü o dönemde borsayla tanışmıştım. O borsa beni çok cezbetti, çok hoşuma gitti. Bir heyecan vesaire falan filan vardı. Öyle bir başladım. Ondan sonra 95-96'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu büyük kurumsal firmalarda çalıştım. Dönemin o zaman en iyi firmaları diyebilirim veya bankaları diyebilirim. Bankaların yatırım bölümlerinde çalıştım.
Biz Ahmet'le 1997 yılında evlendik. İkimiz de aynı bankada çalışıyorduk. Ben İzmir şubesinde, o genel müdürlükteydi. İkimiz de borsacıyız. Tesadüfler üzeri işte birbirimizi gördük, evlenmeye karar verdik. Çok kısa bir süre içerisinde bu kararı verdik. Biz 3 ay içinde evlendik. Ben İstanbul'a gittim. İzmir'i bırakıp, her şeyi bırakıp İstanbul'a gittim. Orada çalışmaya devam ettim. Ahmet'le beraber. Fakat işte 2000 yılında Türkiye'de bir kriz oldu. İlk önce ben işten ayrıldım bankadan. Ahmet devam etti buna.
Ondan sonra kendi adıma işlem yapmaya başladım. Borsada gömlekçilik diye tabir ettiğimiz bir konu vardı. Bir ekran kiralarsın İMKB'de. O dönemde işte alım satım vesaire falan filan yapıyorduk. Borsa hani öyle dışarıdan gördüğü gibi birileri kazanıyor, birileri kaybediyor falan filan ama bu işin bir de mutfağında olan çalışan birileri var. Yani bu acayip bir stres. Hele bir de başkalarının parasını yönetiyorsanız Bu çok çok zor bir sorumluluğu da çok yüksek. Bir de bunun hesabını verebiliyor olmanız lazım. Tüm dünyayı da aynı anda takip etmeniz lazım ama sağlam da bir mide ister bu yani. Çok sağlam bir sinir sisteminiz olması lazım. Çünkü hani çok küçük paralar değil bunlar. Çok büyük paralar dönüyor ortalıkta.
Bizim işimiz, bizim mesleğimiz biraz yorucu bir iş. Ve bütün beyaz yakalıların hepsinin, bankada çalışan dealer, brokerların bir hayali vardır. Her zaman işte bir gün emekli olduğumuzda küçük bir Ege kasabasına yerleşelim. Orada denizle işte bahçemizde uğraşalım falan filan gibi. Ahmet bunu niye emekli olmayı bekliyoruz ki? Yani biz bunu genç yaşta yapalım, bunun keyfine varalım diyerek Fethiye'ye gelip böyle bir araştırmalar içerisine girdi.
2005'ti yanlış hatırlamıyorsam burada bir şirket kuruldu vesaire. Bir inşaat işlerine falan filan girdik. Ben gidip geliyordum devamlı. Yani o zaman çocuklar okula falan da gitmiyordu.
Biz buraya yazın gelip gidiyorduk. Kışları tekrar İstanbul'a dönüyordum ben. Fakat bir süre sonra Ahmet daha çok burada kalması gerektiği için ben çocuklarla İstanbul'da kalıyordum. O gelip gidiyordu. Ama ben İzmirliyim. Yani ben İstanbul'da doğup büyümedim, okumadım. Benim bütün hayatım İzmir'de geçti. Ya Ahmet biz de gelelim, işte çocuklarla beraber hani hem senin bu hayalini gerçekleştirmiş olalım. Benim ısrarlarımla biz bunu bir sene önceye çektik. En azından deneyelim yani böyle olabiliyor mu diye.
Hiç unutmam yani Ece'nin şöyle güzel bir sözü vardı bize. Ölüdeniz'e denize gitmiştik. Babacığım dedi biz hep burada okula gidelim, hep burada denize gidelim, hep burada kalalım. Bize bir şey verdi, bana bir ışık tuttu yani o anlamda. Demek ki yani çocuklarda da bu şey var yani. Çünkü hayat güzel, doğa var, deniz var, yeşil var böyle. İstediğimiz zaman istediğimiz yere gidiyoruz. Hani trafikte kaldığımda falandı filan hani böyle şeyleri yaşamıyorsun. Kesinlikle yaşamıyorsun yani.
Ece ana sınıfı birinci ve ikinci sınıftayken İstanbul'da okuyordu. Biz İstinye'de oturuyorduk. Ece de Ortaköy Ulus tarafında bir okulda okuyordu. 8.30'da dersi başlıyor, 7'ye 5 kala servis alıyor. Yani 8 kilometrelik bir yol. 1,5 saate yakın o 8 kilometre gidiliyor. Burada biz Göcek'te oturuyoruz. Okulları Fethiye'deydi. 25 kilometre yalnızca. Yani 40 dakika bile sürmüyor gitmesi.
Evet bir gün hiç unutmuyorum. Bir kış zamanıydı yanlış hatırlamıyorsam. Saat 9.35'te uçağım var. Bir arkadaş telefon etti. Saat baktım 9'u 5 geçiyor. Yani tam hesap ödeyip çıkacağım. Ya kulaklığı çınlasın Kudret dedi ki Ahmetciğim ne haber falan. Ya Kudretciğim dedim ben uçağa yetişeceğim dedim. Seni bir arayayım dedim ben. Neredesin dedim. Mahmut Bey gişelerdeyim dedi. Ben Göcek'ten kalktım. Dalaman, İstanbul, eve İstinye'ye gittim. Aradım ne haber Kudret dedim. Abi şimdi eve girdim dedi. Yani İstanbul'daki bu trafik hikayesi böyle bir şey yani. İnsanların hayatı trafikte geçiyor. Bundan kaçtık esas yani. Esas kaçma sebebi yani bu hayat orada gidiyor. Harcıyorsunuz ama farkında bile değilsiniz.
Tabii bizler böyle çalışmayı, işte bir yerde durmayı çok fazla seven bir çift değiliz. Yani biz böyle bir şeylerle uğraşmamız lazım. Ne yaptık? İşte restorandı, kafeydi, butikti. Bu tarz şeylerle uğraştık hep ve hala da uğraşıyoruz. Yani biz böyle emekli olup gelip bahçemizde, bağımızla, kedimizle, köpeğimizle uğraşalım değil de hani oradaki hayatı bırakıp burada başka bir hayat kurduk.
Göcek yapı itibariyle biraz üst profil bir turistlerin geldiği bir yer, yani tekne turizminin olduğu bir yer. Karada çok fazla da böyle birçok insanla ilgisi çekecek bir şey yok. Ben de biraz bu turizm tarafına biraz kaymayı hedefledim kendime. Birkaç fırsat çıktı, onları değerlendirdik. Turizmden çok memnunum fakat yapılacak çok daha iyi şeyler var. Onları da görüyorum. Hani ülke olarak da bu konuda bence daha alınacak çok yol var. Yani bacasız sanayi, çok iyi şeyler de yapılabilir. Hani buraya gelip ben şunu da yapabilirim. Yani hiçbir şey yapmadan da bir ev alırım veya zaten yaptığımız şeyde bahçesinde de oturabilirdim yani hiçbir şeye karışmadan etmeden ama yani iş o değil. Hani sonuçta bir şey de üretmek lazım. Hani çevreye fayda vermek lazım. Hani ben burada geldim, bir sürü işler yaptım. Hani işleri büyüttük, bir sürü istihdam sağlıyorum. Vergi ödüyoruz, KDV ödüyoruz, SGK ödüyoruz. Bir sürü insana da bakmış oluyorsun. Hani bunun hazzı da başka bir şey de yok yani.
Ahmet çünkü karakteristik olarak yine hayatın yaşam içinde olan, bunun yanı sıra bu bölgenin turizmine de katkıda bulunmak isteyen, diğer taraftan ciddi bir anlamda burada istihdam sağlamaya yönelik, yani İstanbul'daki yaptığı iş masa başı beyaz yakalı bir iş yapıyordu. Şimdi buraya bakıyorum, Ahmet'te 50-60 tane personel oluyor. Bu personelin burada çok ciddi bir istihdam olduğu anlamına geliyor. Bir sürü insan evine ekmek götürüyor. Ahmet'in de bundan mutlu olduğunu görüyorum açıkçası.
Yani yaptığım projeler gayet de çok iyi, çok yaratıcı şeyler yaptık burada. Büyük katkıda bulunduğunu düşünüyorum çevreye, etrafa vesaire, hem istihdama. Ve sonra bu restoran işleri vesaire oldu. İyi bir işletmeci olduğumu düşünüyorum ama ekibi doğru kurmak, doğru insanlarla çalışmak, bunları bir araya getirmek, bu mixi yapmak çok önemli. Bunu yaptığın zaman da zaten bir yere iş seni bir yere getiriyor, götürüyor yani. Bu çok önemli. Ve ekip olmak çok önemli. Bulunduğun yere dediğim gibi katkı sağlaman lazım, bir katma değer sağlaman lazım. Bilmiyordum zaten ben, hani çok fazla denizle de alakam olmadığı için burada bir hudut kapısı yokmuş. Böyle bir bilgi sahibi oldum falan. Emniyetle beraber çalıştık. Ben bir dernek kurdum. STK olarak destekledik bu kapının açılması için. 2 sene önce o da açıldı. Turizme de büyük katkı var. Bütün tekneler 12 mil öteye gidiyordu Fethiye'ye. Artık o gitmeye gelme hikayesi ortadan kalktı. Tekne trafiği, gidiş gelişler de arttı. Buraya da bu anlamda ekonomik anlamda büyük katkı sağladığını düşünüyorum.
Biz iç içeyiz. Çünkü burada çok küçük bir grubuz. Biz Novoport Çarşı'nın içinde bir aile haline dönüştük ve birbirimize destek oluyoruz her konuda. Elif zaten tamamen tamamlayıcı. Her konuda çok destek. Yani ortağı olduğum için söylemiyorum bunları gerçekten. Dediğim gibi yani yoksa yapamazsınız. Bütün organizasyonu yapan diyeyim. 3-4 dükkan, mağaza, restoran arasında koşup hepsini halledebilen, gün içine sığdıran bir insan.
Geldiler, Göcek'e yerleştiler. Kendilerini buralıymış gibi hissediyorlar artık. Burada yaşıyorlar. O büyük şehirlerin koşturmasından bıkmışlar, yorulmuşlar. Gelmişler bir sakinlik, bir dinginlik istiyorlar. Buraya yerleşmişler. Denizin başında da bir güzel bir işletme açtılar. Çok güzel bir restoran açtılar. Gayet keyifli, çok güzel bir hayatları var.
Zaten Göcek'e ben de yaklaşık 8-9 sene önce geldim ve ilk geldiğimde zaten Ahmet abiyi gördüm burada zaten. İlk günden onu tanıştığım zaman bir şey fark ettim. Çok insanları mutlu etmek seviyor ve mutlu insanlara mutlu gördüğün zaman hakikaten gözlerine parlıyor onun. Çünkü çok hayata dolu bir insan düşünüyorum. Çok renkli bir adam. O yüzden bence iyi ki geldi Göcek'te. Çünkü sonuç Göcek küçük bir yer ve böyle bir insanın, öyle bir tip insanlara ihtiyacı var.
Hiç bilmezdim ben. Biz zeytinyağı kullanıyoruz evde ama bizim zeytinlerin silkelenip, toplanıp, makineye gitsin, sıkılsın, kendi zeytinyağını kullanmak kadar büyük bir lüks yok. İnsan kendi meyvesinden bir şey aldığı zaman çok farklı oluyor.
Burada İstanbul'da yaşadığınız yarı fiyatına çok rahat yaşarsınız. Yani her şartta çok rahat yaşarsınız. Yani burada hani kiralar daha düşük. Efendime söyleyeyim, yeme içme daha ucuz yani en azından. Yani burada atıyorum halde 1 lira domates. Pazarda en fazla alacağınız bu 4 lira 5 lira. Yani İstanbul'da herhangi bir pazarda herhalde 15 liradan aşağı domates yok.
Emeklilik hayatından çok farklı bir şey bu. İstanbul'dan daha çok yoruluyoruz. Ya bu kesin. Ama temiz havada yaşıyoruz. Çocuklarımız böyle bir ortamda büyüyorlar. Artık dünyanın her yerinden arkadaşlarımız oldu. Çünkü buraya yazın her yerden insanlar geliyor. Atıyorum benim yabancı dilim çok iyi değildi. Buranın sayesinde yabancı dilim gelişti. Çocuklarım ilkokuldan itibaren her ikisi de yabancı dille gayet iyiler. Hani bunun için özel bir eğitim almadılar, kursa gitmediler.
Burada senenin 6-8 ayı yaklaşık denize girebiliyoruz. Sürekli denizdeyiz. Birkaç senedir küçük bir teknemiz var. Onunla da çıkıyoruz, geliyoruz. Arkadaşlarımızla burada daha çok vakit geçirebiliyoruz. Çünkü büyük bir trafik sorunumuz yok.
Eve yatmadan nerede okuyacak? İstanbul'da işte çok iyi bir okulda okuyor. İşte İngilizce hazırlık var, bilmem ne var, o var, bu var falan filan. Ya kardeşim burada pazarda görüyorsun, köylü kadın acayip İngilizce konuşuyor yani. Hatta bir komşularım öyle bir şey olmuştu. Geldikleri bir onları bir köy pazarına götürdüm.
Kadın bayağı İngilizce konuşuyor yani böyle şalvarlı falan filan. Ya dedi baksana bak nasıl konuşuyor. Onları çocuklar Amerika'ya şeye gönderiyorlar. Hani lisan kursuna bilmem ne falan. Ya gerek yok dedim, buraya gönderin. <laughs> Zaten öğreniyor yani. Anlatabiliyor muyum? Fethiye'de bazı okullar var böyle çok kozmopolit. Yani yurt dışından taşınanlar, onlar İngilizler var, işte Ruslar var vesaire falan. Dışarıdan gelenler var, Hollandalı var vesaire. Zaten çocukların okul arkadaşları zaten biraz enternasyonel yani. Yabancı dil konusunda zaten sıkıntı yok. İşte hep onu söyleriz zaten. Ece işte ilkokul 3'te burada başladı. İşte çok iyi İngilizce başladı ya işte vesaire falan filan. Biz çok iddialıyız falan, acayip iyidir falan filan diye düşünüyoruz. Abi geldik çocuk sınıf sonuncusu oldu. Bu bölgede insanlar eğitime çok önem veriyorlar. Ya burada şu var, şimdi bölgeye yabancısınız çünkü yabancı olunca insanların davranışlarını falan bilemiyorsun. Neye karşı ne tepki verirler, ne yaparlar, ticaret hayatı nasıl çalışır? Çok farklı şeyler var yani. Şunları da yaşadım buradaki ticaret hayatımda. Hani bir şey teklif alıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, bir şey diyor, ya diyorsun ya bu fiyat bu olur mu? Ya ne bileyim kardeşim ilk defa geldim diyor, yersen diye söyledim diyor yani. <laughs> Bunları da yaşadım ben. Yani öyle komik şeyler de oluyor ama zor yani bu yerelde bir de insanlara kendini kabul etmek. Çünkü sonuçta yabancıyız biz burada yani. Hani ben hala bilmiyorum beni Göcekli olarak kabul ediyorlar mı ama burada çok fazla yatırımlarımız oldu. Çok işler, iş sahaları açtık, bir şeyler yaptık ama bir sürü de katkıda bulunduğumu düşünüyorum ama hani tutunmak da zor buralarda. İş anlamında tutunmak zor ama buraya gelip de eğer tatil yapacaksın, hayatını yaşayacaksan, eğer cebinde de çok iyi bir para varsa hani burada tüketiciysen en çok sevilen adamsındır yani ama burada bir görüş bir pastaya falan ortak olduysan eğer, aa diyorlar bir dakika kardeşim yani burası bizim pastamız hani.
Bilirsin bir yere yerleşsin ama insanlar pek sıcak karşılamazlar. Kendilerini kanıtlayıncaya kadar, kendilerini oradaki yaşayan, yörede yaşayan insanlara kabul ettirinceye kadar bir beklentileri olur insanların. Karşıdaki insanlar onlara sıcak davranmazlar. Etraf onları kabul etmez ama zaman içinde ne oluyor? Zaman içinde insanlar, toplum ve çevre onları kabul ediyor. Çünkü bakıyorlar, insanlara iş veriyor, bir yatırım yapmışlar. Hem ekonomisini güçlendiriyor yaşadıkları yerin, hem insanları mutlu ediyorlar.
Göcek doğal karakterine baktığımız zaman İstanbul'da biraz o İstanbul yoğunluğundan kaçıp da artık burada yaşayayım ben, burada bir işte bir teknem olsun, bir evim olsun, artık bundan sonra yaşamımı burada sürdüreyim, yani bir dingin bir hayat içinde diye plan yapılır. Ama Ahmet Bey biraz o planın dışında kaldı. O geldiği günden bu yana şimdi de dahil hep bir enerji içinde. Ya gerçekten takdir etmek lazım. Başarılı da oldu çünkü İstanbul gibi bir yerden bilmediğiniz bir yere geliyorsunuz. Burası küçük de bir belde. Tabii küçük bir beldede Kolay değildir kendinizi kabul ettirmek, böyle bir mücadelenin içinde olmak ve bunu sürdürebilmek. O yüzden hala da bence başarılı bir şekilde devam ediyor.
Hepimiz bir takım mutluluğun peşinden gidiyoruz. Mutlu olmaya çalışıyoruz. Bütün hayatımızdaki her şey aslında baktığınız zaman her şey araç. Mutlu olmamıza bir araç. Ahmet bunu keşfetti galiba ki onu anlatmalarından yaptığım çıkarım benim bu. Burada kendisine ve ailesine daha kaliteli vakitler ayırabildiğini, daha kaliteli bir yaşam, daha sağlıklı bir yaşam buranın kendisine sunduğunu hem gözlemlemeye başladım hem de bunu onların aile olarak gözlerinde görmeye başladım. Büyük şehirlerin o keşmekeşliğinden sıyrılıp böyle bir radikal bir karar alıp böyle bir yolculuğa çıkmak herhalde biraz cesaret de ister diye düşünüyorum.
Ben hayatı tamamen burada set ettim. Buradaki temel şey de şu, yani doğa çok güzel, hayat çok yavaş akıyor. Yani günlerden cumartesi mi, salı mı, çarşamba mı falan hani bunu çok fazla bilmiyorum yani. Hani akşam 5 mesai bitti falan, 6'da bitti. Öyle bir olayım da yok. Hani ne zaman istersem o zaman <laughs> başlıyorum, ne zaman istersem o zaman bitiriyorum. Oksijeni bol buranın, güneş malum Ekim ayının sonuna geldik neredeyse. İşte bu havayı başka bir yerde bulma şansın yok. Burada yani hep söylerim, arkadaşlarım da biliyor. Yani şu alanda ben ömrümün sonuna kadar yaşayabilirim. Yani çok da fazla uzaklara, yani şurada bir köprü var, orayı geçmeme dahi gerek yok yani. Hani burada <laughs> hayatımı bitirebilirim. Yani şurada bir yerde beni gömün. O kadar net.
Günün sonunda Ahmet burayı çok seviyor ve burada yaşamayı da çok istiyor, devam etmek istiyor. Ama yaşamak var ve çalışmak var. Belli bir süre sonra çalışmak değil de yaşamak kısmına geçeceğimizi umuyorum ben. Biz şu an çalışıyoruz burada. Herkes onu söylüyor. Çok şanslısınız dedikleri noktada biz burada yaşamıyoruz, çalışıyoruz. Yani benim dükkanım Bebek'te bir sahilde de olabilirdi ve ben aynı derecede yorulacaktım. Ha, iki katı şöyle yorulacaktım. Belki evim İstinye'de olacaktı, trafikten yorulacaktım. Bilmiyorum. Ben şu an şanslıyım. Dükkanımın üst katında oturuyorum. Yani bundan daha şanslı bir lokasyon olamaz. Ama yaşamak kısmı belki herhalde bir daha 15 senemiz daha var diye düşünüyorum. Bir 15 sene daha çalışır, ondan sonra herhalde yaşamak kısmına <laughs> geçeriz.
Şeyin korkusu var. Hani ne yaparım acaba? Yani bu bir korku, hatta şunları da görüyorum. Hani bazıları bir geliyor, yapar mıyım, yapamaz mıyım, arada deride falan.